Olması lazım. Tabii gerginliğin gittikçe yukarıya doğru tırmandığını görürüz. Biliyorsunuz yine e, deneyimli büyükelçilerle e, konuştuğunuzda e, en son yapılması gereken, çünkü yaptığınız kişi diplomatik misyon şefini doğrudan doğruya sınır dışı etme kararı alıyorsunuz. Bu önemli ve de bunun arkasında doğrudan doğruya Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu biliyorsunuz. Diğer dokuz büyükelçinin sadece o kervana katıldığını görüyorsunuz. Ama ben Zafer Bey'e de hakikaten e, hak veriyorum ama bizi önümüzdeki dönemde bu Merkel'in akilane davranışı olarak ifade etmek istiyorum. Cem Özdemir'in bizi en çok uğraştıracak kişi özellikle anahtar parti durumundaki Yeşillerin ise ve kurulacak hükümetin içerisinde bulunması nedeniyle Türkiye'ye karşı bu, e, en büyük e, eylemler içinde bulunacağını söyleyebilirim. Ve şunu da çok e, açık söyleyeyim.
Hı hı.
Efendim e, biliyorsunuz Osman Kavala davası nedeniyle özellikle Avrupa Konseyi'nden bir yaptırım kararının alabileceği sık sık efendim terennüm edilen konular arasında bulunmaktadır. Şimdi e, tabii ki şunu ifade etmek istiyorum. Aslında e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu raddeye kadar gelmiştir, yani bıçak kemiğe dayanmıştır diyen, yani istenmeyen adam ilan edilmesine kadar gelmiştir. Yapılması gereken Ankara merkezinde çağırırsınız, muayize edersiniz. Ki muayize edilmiştir.
Hı hı.
Biliyorsunuz bunlar e, mahkemelere, mahkeme oturumlarına kaldı ve orada da yaptılar. Bu bin dokuz yüz doksan dörtten beri yapıla gelen özellikle Hatip Dicle biliyorsunuz Leyla Zana davasından sonra on beş yıl kesinleşmiş bir cezayı FETÖ'nün dokuzuncu yargı içerisinde yapılanmasıyla bunları on yılda dışarı çıkartmayla birlikte artık bir başka süreç başlamıştır.
Evet, evet.
Kendilerini bu kadar özgür hissetmişlerdir ve de Adalet Sarayı'nın önünde demeç verecek hale gelmişlerdir. En sonda bu efendim planlı bir şekilde. Ama şunu unutmayalım efendim. E, şu bir gerçektir. Büyükelçiler talimatla iş yapan kişilerdir. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde kendi genel e, merkezlerinden, başkentlerinden en üst düzeyde devlet başkanlığının okeyini almadan bu işe tevessül dahi etmezler.
Hı hı.
Tabii bunun ucu e, biraz evvel de ifade edildiğim gibi bir ay bir zaman tanıyacaksınız. Bir ay bir zaman tanıdıktan sonra efendim bu istenmeyen kişiyle beraber aynı şekilde Cem Özdemir'in ortaya koyduğu gibi efendim e, bunu belki uyanık bulunarak efendim merkeze çağırabilirsiniz büyükelçilerini bu işi koyduktan sonra.
Hı hı.
Ama bunu mesela e, Putin yapmıştır. Amerika Birleşik Devletleri istenmeyen adam aracını kullanan en büyük devlettir. Rusya'nın iki yüz tane diplomatını istenmeyen adam ilan ederek ortaya koymuştur. Sonra Çekya'ya yüklenmiştir. Çekya da aynısını yapmıştır.
ve Rusya ile Çekya'yı, Baltık ülkelerini karşı karşıya getirmiştir.
Hı hı.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Gittikçe gerginliğin efendim ileri adımlarına kadar gittiği bir süreç yapılır. Bugün Dışişleri Bakanlığı'ndan eğer bir cevap olarak çıkmayıp bugüne taşınmışsa, biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi de bu kuşu, bu işten muzdariptir.
Evet.
Onu da ifade etmek istiyorum.
Hı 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 hı.
Aynı biraz evvel Brookings Üniversitesi ve Demokrat Parti'ye bir partinin gençlik teşkilatı olan Ülkü Teşkilatı'nda terörist ilan etmiştir. Açıkça etmiştir. Yani bu Dışişleri Bakanlığı'nın şeylerine gitmiştir.
Hı hı. Peki.
Onun için e, doğrudan doğruya biraz evvel değerli gazeteci dostumun ifade ettiği gibi ona açıkça söylüyorum. Basitçe söylemek gerekirse onların ağzından söylüyorum. Türk hükümeti Amerika Birleşik Devletleri bir müttefikten ziyade stratejik bir tehdit olarak görmektedir.
Peki.
Aslında karşılıklı olarak o hale gelmiştir. Bunu diyerek sözü tekrar size bırakıyorum.
Peki. Şimdi hemen Emin Bey aynı nokta.
Koşturmaca maraton oldu.
<laughs> Peki şimdi hemen aynı şekilde Emin Bey'e de bir dönelim. Emin Bey, e, Türkiye eğer sınır dışı kararı